Başkanım şimdi anlatırken şu kadın erkek fırsat eşitliği komisyonu için hakikaten on bir yıl uğraştık. Komisyondan aşağı meclisin o genel kurul salonuna girdi ama önerge veriyor e, birileri orada e, araya fırsat eşitliği girsin diye. Ben de kuliste hemen Burhan Kuzu'yu buldum. Bu önemlidir, onun için anlatmak istedim. Hemen gittim, dedim ki Burhan Bey, Burhan Bey, ya ne oluyor bu işte, fırsat eşitliği geliyor. Başkan, başkan dedi, aynen ya, yayvan bir şekilde ben de öyle yapmaya çalıştım. Sen buna şükret dedi, yarın bu mecliste kadını zaten göremeyeceksin. Bakın söylediği tarih kaç yıl önceydi? Plan program vardı. Bunlar çok önemli. Bu şeyi, art niyeti hemencecik hakikaten almamak lazım. Sabahki toplantının bir ayrıntısı vardı. Oturan o masanın kenarında AK Parti Kadın Kolları Başkanı oturuyordu. Şimdi bir siyasi bir bakanlığın S T K buluşmasında eğer AK Parti Kadın Kolları Başkanı varsa C H P'si, H D P'si, D S P'si, M H P'si neyse bütün partilerin olması gerekir. Bunu söyledim, içimde kalmadı. Onu söyledikten sonra zaten hemen kimliği kapattılar. İsmini hani görünmesin diye kadın da kenara geçti. Demek ki ama demek ki ikaz ettiğimizde hala bir korku var.
Çare bul, çare buldular yani.
Bu çok önemli. Onu anlatmak için söylüyorum. Bir de ufacık bir tamamlama. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'na sormuşlar. Ee, bu sivil toplumla ne yapacağız diye. Demiş iki tanesinden korkuyorum. Bir tanesi uçan süpürge. Sevgili e, Halime'nin arkasında ordusu yok ama ötekinin ağzının freni yok. Onun arkasında da ordusu var. O da Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı dedi.
Evet, aramızda e, başarılı bir kadınımız daha var. İstanbul Mali Müşavirler Odası Başkan Yardımcısı Sayın Cemile Kuzu. Buyurun, bir şeyler dinleyelim sizden.
Teşekkür ederim. Sayın konuşmacılar, değerli başkanlar, sevgili katılımcılar, sizleri şahsım ve İstanbul Mali Müşavirler Odası adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada olmaktan son derece keyifliyim, son derece mutluyum. Ben sözlerime şöyle e, başlamak ve devam etmek istiyorum. Konuşmacılarımız çok güzel izah ettiler, çok güzel anlattılar. Kadın olmak başka bir şey, kadın mücadelesi içinde olmak gerçekten başka bir şey. Kutluyorum kendilerini, ağzınıza sağlık diyorum, yüreğinize sağlık diyorum. Ben kadınların kadınlara yönelik şiddetin olmadığını, Tecavüzlerin yaşanmadığı, Özgecan, Cansel gibi acıların, daha duymadığımız birçok acının yaşanmadığı, kız çocuklarının, kız çocuk gelinlerin olmadığı, küçük gelinlerin olmadığı, eğitimin memleketimin, hatta dünyanın her, her ücra köşesinde dahi kız çocuklarına sağlandığı, kadın mücadelesinin yaygınlaştığı, kadın kimliğinden ve kadın olmaktan utanmadan ülkemde barışın sağlanması için kadınların yaşamın her alanında olduğu bir vatan hayaliyle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü sizlerle birlikte anmaktan mutluyum ve bugünümüzü kutluyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Teşekkür ediyoruz. Ee, ve Vakıf Başkan Yardımcımız Sayın Nurdan Sirman'ı davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Ben öncelikle bu organizasyonda emeği geçen tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Konuşmacılarımıza çok çok teşekkür ediyorum ve katılım sağlayan sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok kısa konuşacağım. Birçok olaya baktığınız zaman aslında başarının ve sonuca ulaşmanın bir tek, bir tek nedeni var. Bir arada birlikte çalışabilmek, bir arada hareket edebilmek. Ne söylersek söyleyelim, bir arada bir takım şeyleri organize edemiyorsak sonuçları maalesef olumlu olarak alamıyoruz. Ve bunların en önemli olaylarından bir tanesi de konuşmacılarımız bunları çok güzel dile getirdiler. Eğitim çok önemli. Eğitim derken sadece bir okul bitirmek, elimizde beş altı tane diplomanın olmasını kastetmiyorum. Eğitim aileniz, arkadaşlarınız, yaşadığınız çevre, büyüdüğünüz çevre, okuduğunuz okullar, bunlar hepsi eğitimin bir parçası. Ve biraz önce konuşmacılarımız altını çizdi. Mesela çok iyi okullardan mezun olmuş çocuklar var ve anne, baba anneyi döverek büyüyor, o ortamda büyüyor ve o olayı çok normal bir olay olarak görüyor. Yani kadına şiddeti çünkü öyle bir ortamda büyümüş, onun da almış olduğu bu eğitim onu daha sonraki yerlerde farklı boyutlara getiriyor. Bir arada hareket etmemiz lazım, bir arada çalışmak lazım. Ben çok kısaca Henry Ford'un çok beğendiğim bir sözüyle tamamlamak istiyorum konuşmamı. Henry Ford, insanları başarıya götüren üç adım var der. Birinci adım, çok güzel bir ekibi kurabilmek. İkinci adım, bu ekiple çok güzel projeler yapabilmek. Üçüncü adım, ama gerçekten başarıya ulaştıran adım ise bu ekiple bu projeleri birlikte uyum içinde çalışabilmek. Birlikte uyum içinde çalışamazsak Maalesef bütün olaylar konuşmada kalır. Eskilerin bir tabiri vardır. Kuvveden fiile diye. Kuvvede kalırız. Fiil çok önemli. Kuvveden fiile gidebilmek için hep birlikte hareket etmemiz lazım. O bizi güzel günlere, güzel şeylere götürecektir. Ümidimizi kaybetmeyelim. Her şey çok güzel olacak inşallah. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Tüm konuklarımıza, aldı mı? Hı hı, aldı mı? Panelistlerimize, konuklarımıza, hocalarımıza, tüm katılanlara çok teşekkür ediyoruz. Ee, konuşmalarımız sona erdi ama e, soru ve görüşleriniz için birkaç tane alabiliriz.
Ben bir duyuru yapmak istiyorum.
Ee, konuklarımız şehir dışından da geldiler. Dolayısıyla e, sormak istediğiniz bir şey varsa vereyim.
Sayın Başkan, ben bir duyuru